Halk T V'de haber merkezimizden editörümüz Kardelen Kocatürk, Çin aşısını Türkiye'de koordinasyonunu üstlenen bilim insanlarıyla da konuştu. Onların söyledikleri de ya Endonezya'daki çalışmanın daha çok antikor seviyesiyle alakalı olduğu ve daha net önümüzü görebilmemiz adına kendi çalışmalarımızı, yani bilim insanlarımızın Çin aşısı ile ilgili denemelerle ilgili yapacakları rapor çalışmasına odaklanmamız gerektiğini söylemişler onlar da. Böylesi bir yaklaşım elbette bizleri de rahatlatıyor. Endonezya yüzde doksan yedi, aa çok güzel, o halde hemen başlayalım gibi bir tavır elbette söz konusu olamaz. Fakat bilim insanlarımız şüpheci yaklaşmaya devam ediyorlar bu konuya ve biz kendi araştırmamızı kendimiz yapacağız. Çin'den gelecek raporda bekleyeceğiz diyor Çin aşısının koordinasyonunu Türkiye'de yürütenler efendim. Şimdi karşımızda değerli kardiyolog Profesör Doktor Bengi Başer var. Bengi Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Can Bey, iyi yayınlar, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. İstanbul Tabip Odası Başkanı Pınar Sayıp bizlerle birlikte. Profesör Pınar Sayıp'e de merhaba diyelim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Pınar Hocam sizle başlayalım. Şimdi yüzde doksan yedi etkili şeklinde bir açıklama geldi Endonezya'dan. Ee, az önce de ifade ettim. Türkiye'de bunun Çin aşısının çalışmalarını yürüten, koordinasyonunu yürüten değerli hekimlerimize ulaşma şansımız oldu. Onlar ya bu antikor seviyesiyle ilgili çok kısa bir çalışmanın ürünü, biz Çin raporunu bekleyeceğiz, sonra da kendimiz değerlendireceğiz dedi. Bu süreçteki açıklamalar size neler düşündürüyor?
E, tabii erken açıklamaların sıkıntıları var. E, bu aşı çalışmaları Çin'de çok e, az vaka kalmış olduğu için e, başka ülkelerde sürdürüldü. Bunlardan biri Endonezya, e, biri de ülkemiz Brezilya'da da sürdürüldü. E, faz üç çalışmaları bu ülkelerde yapıldı. E, bu yüzden bizim kendi verilerimizin de e, değerlendirilmesi lazım. Ama bugüne kadar e, yürütülen çalışmalarda e, aşı kolu ve biliyorsunuz e, plasebo dediğimiz e, herhangi bir etken maddesi olmayan e, bir grup var. E, bu iki grubun ne hekimler biliyor e, kime aşı verildiğini ne de e, hastalar biliyor kime aşı verildiğini. E, böyle bir e, çalışma sürecinde yaşanan büyük bir e, yan etki olayı bildirilmedi. Eğer öyle bir büyük yan etki olayı bildirilmiş olsaydı e, bu çalışmalara ara verilirdi. E, çalışmalar güvenli bir şekilde e, sürdürülüyor ve ilk ara sonuçlarında açıklanması bekleniyor. Bizim ülkemize de e, belki erken bir anlaşma yaparak getirtiliyor aşı ama e, bu erken verileri açıklanmadan e, ve bunlar değerlendirilmeden e, uygulamaya konmaması gerekiyor.
Bengi Hocam siz nasıl takip ediyorsunuz son açıklamaları? Endonezya açıklaması var. Bilim kurulumuzun e, bu konuyu sürdüreceğiz yirmi beş yirmi altı Aralık'a kadar kendi çalışmamızı da yürüteceğiz açıklamaları var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Ee, Pınar Hocam izah etti ama benim de şöyle bir katkım olabilir. Sonuçta bu yapılan, e, yani alınan sonuçlar bir seroprevalans çalışması gibi e, ifade edilebilir. Antikor yanıtlarına bakıldı ancak aşının ne kadar koruyucu olacağı, etkinliği ya da işte effectiveness dediğimiz zaten sahada da bunlara bakılacak. E, bunların e, çözümlenmesi, açıklanması, verilerle doğrulanması gerekiyor. E, bizde dediğiniz gibi şifreler işte on beş Aralık'tan sonra kırılıyor. Bakalım aşı kolunda ne kadar korudu, e, aşı olmayan kolda nedir e, oranlar, bunlar bakılacak ve gerçekten diğer e, işte bu e, Moderna olsun, Pfizer olsun onlar gibi tüm verileri bir doğrulukla e, bilim dünyasıyla paylaştıklarında ne kadar koruyucu olduğunu görme şansımız olacak ve e, o doğrultuda da artık e, belki işte gerekli kurumlar onayları vererek e, gözden geçirdikten sonra o zaman aşılamaların başlaması çok daha doğru olacaktır. Ancak hocamın da dediği gibi zaten bu aşılar güvenli aşılar. Çünkü o faz bir iki zaten açıklandı, Lancet'te yayınlandı, güvenli olduğunu biliyoruz. Güvenliğiyle ilgili değil artık şu aşamada endişeler. Çünkü mesela bir Oxford aşısında demin de ifade etti hocamız, hani çalışma başladığında bir yan etki görüldüğünde tıpkı e, en son biliyorsunuz Hindistan'da yapılanda da böyle bir e, durdu.
Doğru.
Daha önce yine İngiltere'de transvers miyelit dendi. Ve dolayısıyla önce onlar e, gözleniyor. E, güvenli olduğu eğer ispatlanır ve aşıdan kaynaklanan bir olumsuz yan etki yoksa ilerleniyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği de zaten o. Bir aşı diyor yüzde yüz güvenli olsun ama yüzde elli bile olsa koruyucu bizim kabulümüzdür diyor. Bu doğrultuda Çin aşısı dediğimiz işte halkın e, Sinovac aşısı, inaktif aşı, güvenlik konusunda sorun yok ancak bakalım ne kadar etkin, ne kadar koruyucu. Onlar e, bu verilerin hem de Türkiye'nin verileriyle birlikte paylaşımıyla sonrasında e, kararlaştırılacaktır.
Pınar Hocam, aşı takvimini çok soran vatandaşımız var. Elbette merak ediyorlar. Başka neyi merak edecekler bu süreçte? Bizler de merak ediyoruz çünkü. Aşı takvimine ilişkin çeşitli ülkelerin takvim açıklamaları var. İnsanlar bunları sosyal medyadan görüyorlar. İşte Almanya şu kadar sürede nüfusunun şu kadarını aşılayacak diye. Şimdi bizim elimizdeki veri elli milyon doz, yani yirmi beş milyon vatandaşımızın aşılayıcı, aşılanacağı yönünde. Sağlık çalışanlarından başlanacağını biliyoruz ama sonrasında dört aşamalı bir plan açıklandı. Örneğin bunun içerisinde toplumun işleyişi için gerekli sektörler diye bir tabir var. E, riskli noktalar var. Şimdi ben zannediyorum bugünlerde işe gidip gelen, işe gidip gelmek durumunda olan her vatandaşımız risk altında çalıştığını söyleyecektir. E, toplumun işleyişi için gerekli sektörler deyince zannediyorum yine havuzu çok büyütüyoruz. Sizce nasıl sağlanacak burada düzen, aşılama takvimi?
E, şimdi burada çok önemli olan konu Sağlık Bakanlığı'nın bunu çok şeffaf bir şekilde gerçekten ilgili meslek kuruluşları ve uzmanlık dernekleriyle bu süreci ortak yürütmesi. Daha önce e, salgının başından beri maalesef bu şeffaflığı sağlayamadı ve son rakamlarla birlikte de ciddi bir güven kaybına ulaştı Sağlık Bakanlığı. Bu nedenle aşı çok önemli. Şu anda gerçekten toplum e, bağışıklaması açısından ilacı da olmayan bir hastalıkla karşı karşıya olduğumuz için aşılama çok önemli. Ve bu sürecin çok iyi yönetilmesi, çok şeffaf yönetilmesi ve toplumda güven sağlayacak şekilde yönetilmesi lazım. Biz her zaman çağrımızı yapıyoruz. Bu sürecin içinde aktif yer almak istiyoruz ve e, ruhsatlandırma aşamasının da bu e, aşıda bağımsız olarak yapılması gerekliliğini e, vurguluyoruz. E, ve söylediğiniz gibi e, takvimin e, net olarak açıklanması lazım. E, bu elli milyon dozla ilgili detaylar açıklanması lazım. Ama bu oluşturulurken e, hem toplumun e, uzmanlık derneklerinin e, görüşleri alınmalı, hem Türk Tabipleri Birliği'nin görüşleri alınmalı, hem bilim insanlarının e, görüşleri alınmalı ve bunlar toplumla açık bir şekilde e, paylaşılmalı. Eğer biz bir kuşku uyandıracak olursak ve bir aşı tereddütü oluşursa e, gerçekten çok etkili olabilecek bir korunma yönteminden de maalesef mahrum kalmış oluruz. O yüzden bu süreçte e, Sağlık Bakanlığı gerçekten çok dikkatli hareket etmesi gerekiyor ve e, toplumun diğer kesimlerini de kapsayacak şekilde yürümesi lazım. Çünkü bir büyük bir toplumsal konsensusla bu ancak e, süreç yönetilebilir. Buna gerçekten dikkat etmesi gerekir. Bugün de Türk Tabipleri Birliği'nin açıklaması var. E, bizler de zaten e, konuyu çok yakından e, takip edeceğiz ve bilgilendirmeleri yapacağız. E, toplum çok bize yüzünü dönmüş durumda bu son gelişmelerle birlikte ve bizim bu olaya nasıl yaklaştığımızı çok e, merak ediyorlar. E, Ama bizim de e, süreçle ilgili bu veriler analiz edilirken, değerlendirmeler yapılırken, kimler aşılanacak, bu aşı takvimleri e, oluşturulurken e, sürece dahil edilmesi gerekir ve ilgili uzmanlık derneklerinde özellikle sürece e, dahil edilip hangi aşamalarda e, yönetileceğinin açıklanması lazım. Maalesef e, birçok ülkenin gerisindeyiz. Biz sadece yirmi beş milyonluk e, bir kesimi kapsayacak kadar aşının geleceğini biliyoruz. Umarım en azından bunlar geliyordur ama toplumun yüzde altmışını aşılamadıkça bir toplumsal bağışıklık söz konusu olamayacak. O yüzden bunun çok daha üstündeki dozlara da ihtiyaç var. Bunların da bir an önce sağlanması gerekecek.
Önce bir etkinlikle ilgili kamuoyunun bilgilendirici takvimin açık bir şekilde yapılması, gelen numunelerin toksikoloji yönünden, etkinlik yönünden detaylı incelemesi sonrasında kamuoyunu ortak bir şekilde bilgilendirmemiz ve bu aşılamayı insanların yüreğine gerçekten sinecek şekilde süreci yönetmemiz gerekiyor.
Bengi Hocam, Çin aşısına bir mesafeli yaklaşanlar oldu. Sosyal medyada e, kimi profesörlerimiz vatandaşlarımızın rahat olması gerektiği yönünde telkinlerde bulundu. Rapor ortaya çıkınca mutlaka kullanılacaktır vesaire dendi. Bir de o meşhur soru soruldu. Herkese soruldu, size de sorayım. Çin aşısı ile ilgili rapor açıklanınca Bengi Hoca aşı olacak mı diye yazanlar var. Buradan sormuş olalım.
Evet. Can Bey, şimdi bizim zaten seçme gibi bir lüksümüz yok. Çünkü bizim e, bütün yumurtalar tek bir sepette. Bizim başka alternatifimiz yok ve aşı e, sonuç itibariyle Fauci'nin diliyle ben söyleyeyim, çok hoşuma gidiyor. Diyor ki salgının bitirilmesine bir birey olarak destek olmak istiyor musunuz?
Hı hı.
O zaman aşılanın da bir atlama taşı olmayın virüs için diyor. Sonuç itibariyle bu aşıyı olmak hepimizin aynı zamanda hem kendisini koruması hem de toplumdaki bu salgının o sönümlenmesini sağlamak adına aslında bir görev gibi görüyorum.
Hı hı.
Tabii ki bu faz üç açıklandıktan sonra olacağız. Buradaki bir tek şeyimiz şu, gerçekten bu inaktif aşı ne kadar koruyucu olacak? Ne kadar süreyle koruyucu olacak?
Hı hı.
Hocam yirmi beş milyon kişi için dedi, evet. Çünkü her yani ikişer rapel yapılıyor. Sonuçta elli milyon aşı yirmi beş milyonu kapsıyor ama bakalım ne kadar koruyacak?
Hı hı.
dört ay mı, altı ay mı? Ondan sonra bir daha yapmak gerekirse ne kadar bize yardımcı olacak bu salgınla mücadelede? Onun için aslında biz aşı oluruz. O sorun değil de bu aşılanacak insan sayısının artırılması, daha çok aşının gelmesi, daha farklı alternatiflerin olması, yaş gruplarına göre. Bakalım ileri yaş gruplarından başlayacağız deniyor ama gerçekten ileri yaş gruplarında ne kadar etkili olacak, ne kadar koruyacak? Mesela BioNTech açıkladı. Ben dedi koruyorum e, ileri yaş grubunu gördü. Ancak bu aşıda böyle bir şeyimiz henüz daha yok. Biz onlardan başlayacağız. Ne kadar koruyacağız o ileri yaşı? Bir de böyle sorular da var tabii. Ama e, güvenlik konusunda ne olur korkmasınlar. Biz olacağız. Olmak durumundayız. Sahada en öndeyiz. Sürekli iç içeyiz. O konuda hiç problem yok. Faz üç açıklandıktan ve gerçek anlamda soru işaretleri giderildikten sonra bu bizim bir çeşit hem kendimize hem topluma görevimizdir aslında. O konuda hiç endişeleri olmasın. Olmayacak bir şey değil. Zaten biz yanlış yönlendirmeyiz. Bizim öyle farklı kaygılarımız yok. Bizim kaygımız can sağlığı ve insanlar üzerine çünkü Can Bey. Ama burada tabii şunu da hatırlatmak isterim. Bakın, Çin aşısı dediğimiz bu Sinovac aşısını alacak Endonezya, Şili, Filipinler, Brezilya, Bangladeş biz varız. Ancak bizim dışımızda diğer ülkeler başka bağlantılar da yaptılar. Gönül isterdi ki başka bağlantılarımız da olsaydı.
Ve dediğim gibi bir sepete doldurmasaydık bütün yumurtaları, aslında burada en çok tabii kafamıza takılan konulardan biri de bu.
Pınar Hocam, şimdi işte Bengi Hocamız da bahsetti. R N A aşısı var ya da bizim aldığımız gibi Çin aşısı inaktif bir aşı. Şimdi vatandaşlarımız sorular soruyor. Ben anladığım kadarıyla Çin aşısı yirmi beş milyon doz, belki daha fazlası geldikten sonra ücretsiz bir şekilde yapılacak. Ama bizler Moderna, Pfizer, BioNTech aşılarından da anladığımız kadarıyla kısmi de olsa alıp eczanelere dağıtacağız ve para karşılığı bunlar satılacak. Sağlık Bakanı'nın açıklamalarından biz bunu anlıyoruz. Bu doğru bir planlama mıdır? Bunu nasıl okuyorsunuz? Birinci soru bu. İkincisi, sadece Çin aşısı ile ilgili bile örneğin vatandaşlarımız yazıyor. Kronik rahatsızlığım şunlar, hangi aşıyı olmam lazım? İnaktifi mi olmam lazım? R N A'yı mı olmam lazım? Kalp rahatsızlığım var. İşte şu rahatsızlığım var. Grip aşısı her sene çıkardı. Bu sene o da çıkmadı. Korona olabilecek miyim, olamayacak mıyım? Aşıları var. Aşı tipleri değiştikçe bu soruların yönü belki daha da fazlalaşacak. Detayları da artacak. Dolayısıyla ne yapmak lazım bunu sormak.
Ee, tabii diğer aşıların e, ileri yaşla ilgili daha çok e, verileri ve uygulama alanları olmuş durumda. Ama Sinovac'ın da küçük çaplı daha e, yaşlılarda uygulamalarını Türkiye'de de bazı merkezler e, yapıyor.
Hı hı.
Bütün bunlar e, değerlendirilecektir. E, ancak öyle yapılacaktır zaten. E, yoksa e, çalışma alanındaki sınırlılıklar neyse uygulama alanında da öyle gitmek lazım. E, o kişilere denenmiş ve oradaki bir faydası gösterilmemişse onlara yapılamaz bu tür aşılar.
Hı hı.
Tabii ki ben de katılıyorum Bengi Hanım'a, e, sepeti e, çeşitlendirmek lazım. Tek sepet yapmamak lazım veya bütün yumurta, yumurtaları aynı sepete koymamak lazım.
Hı hı. Hı hı.
E, çeşitlendirilebilir aşı seçenekleri ama biz hangisinin daha iyi olduğunu aslında bilmiyoruz.
Hı hı.
E, bunun hangisinin daha iyi olduğu ancak bu aşıların birbiriyle kıyaslanacağı çalışmalarla mümkün olabilir.
Hı hı.
Ona da zaten vaktimiz yok. Yani öyle bir süre önümüzde yok. Hangi aşının daha iyi olduğunu anlayacağımız. Bugün için yüz, Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımladığı e, şey yüzde ellinin üzerinde etkiliyse bir aşı bu uygulanabilir diyor.
Hı hı.
Bir salgın durumu varsa, bundan dolayı ölümler oluyorsa bu e, uygulanmalı. Ama aşı herkese ulaşabilir olmalı. Onun için hiçbir aşının aslında ücretli olmaması lazım.
Hı hı.
Topluma, e, bütün kesimlere ulaştırılması lazım. Tabii ki gelme sırasına göre aşama aşama gidilebilir. Öncelikle sağlık çalışanlarından başlanması çok doğru bir karar. Bu şekilde gidilmeli.
Hı hı.
Ama daha sonraki e, sınıflamaları yaparken e, bunların çok dikkatli e, seçilmesi lazım. Ama sonuç olarak toplumun yüzde altmış yetmişini kapsayacak şekilde bu aşılamanın ücretsiz olarak e, topluma e, dağıtılması lazım. Yani maskede yaşadığımız sıkıntıyı e, burada yaşamamalıyız. E, çok ciddi bir konu bu e, ve bunun için gerekli her türlü desteği e, sağlık çalışanları olarak, hekimler olarak biz vermeye hazırız. E, bunun topluma e, ücretsiz olarak e, dağıtılması lazım.
Bengi Hocam, e, kalp rahatsızlığı olan ve entübe olan bir vatandaşımız e, sormuş. E, bir yakını entübe şu anda. Örneğin aşılar onlara uygulanabilecek mi? Kalp rahatsızlığı ciddi olanlara uygulanabilecek mi şeklinde sorular var. Buna ilişkin bizim e, bilim bize bir şey söylüyor mu şu aşamada, yoksa henüz bu konular daha detaylı incelenecek mi?
Can Bey, e, sesinizi duymuyorum ama benimki geliyor herhalde. Uygulanabilir.
Peki.
E, inaktif aşılarda bu e, böyle bir sorunumuz yok inaktif aşılarda.
Hı hı.
Uygulanabilir. Hastalığı geçirmiş olabilir. Sorun değil, uygulanabilir. E, kalp hastalarında da keza uygulanmasında bir sakınca yok, endişelenmesinler.
Peki. Önümüzdeki dönemde anlaşılan daha soracağımız çok soru olacak. Pınar Hocam çok teşekkürler.
Evet.
Bengi Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
İyi günler.
Sağ olun. Çok teşekkür.